Şerif kitapları var. Peygamberimizin bir takım nitelikleri, özellikleriyle ilgili. Bakın orada öyle anlatımlar var ki yani peygamberimizin işte gölgesinin yere düşmediği, ter kokmadığı, işte ne bileyim büyüsü koktu. Bakın Kur'an-ı Kerim diyor ki sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Ve peygamberimiz de bütün peygamberleri de Kur'an-ı Kerim normal insanlar gibi olduğunu söylüyor. Pazar, dikkat ederseniz inkarcılar itiraz ediyorlar. Ya bu nasıl peygamber diyor. Pazarda geziyor, yiyor, içiyor falan.
Yiyor, içiyor benim gibi.
Yani peygamberler insanlar. Ama üstün insanlar, insanüstü varlıklar değiller. Ama ondan sonra öyle bir peygamber anlatımı geliyor ki tarihten bize. Yani sanki Hazreti İsa'yı ilahlaştıran bir medeniyetin, kültürün İslam'daki bir projesi gibi hiç Kur'an'la uymayan, hiç peygamberimiz yaşadığı dönemle alakası olmayan bir peygamber anlatımı var. Yani dolayısıyla siz bu peygamber anlatımıyla, bu din anlatımıyla aslında insanları uyutuyorsunuz. Yani insanlara gerçek dini anlatmıyorsunuz. Bakın Buhari ile ilgili bahsettik ya. Şimdi bunu itiraz ettiğiniz zaman yani burada bu işin hep ilmini yapmış insanlar var. Yani biz bunu kalkıp da böyle bir gece rüyamızda görüp anlatmıyoruz. Şimdi 600 bin hadis arasından Buhari'nin bu hadis mecmuasını derlediği ifade ediliyor. Ve 7000 civarı değil mi hocam? 7200 civarı bir hadis var.
Tekrarlarla 9000'e kadar.
Ve diğer muhaddislerle ilgili de bakın, diğer muhaddislerle ilgili de Müslim'le, Ebu Davud'la ilgili de 600 bin, 300 bin, 400 bin gibi rakamlar var. Şimdi şunları bir topladığınızda milyonlarca hadis ortalıkta geziyor demek bu. Yani insanlar milyonlar şöyle tabii ki hayır yani zaten tefsirli hadislerden hareketle yapılıyor.
Hadisten başka sadece hadis değil, tefsir de var. Farklı tefsirler de var.
Ama bakın düşünebiliyor musunuz Okan Bey? Yani aslında şöyle bir şey zannediyor insanlar. Yani sanki Buhari o hadisleri derlerken estağfurullah.
Şunu sorabilir miyim? Özür dilerim. Bu da bir bilgilendirici olması. Ben de farklı Kur'an çevirileri var. Tefsirler de var. Bir tanesine göre diyor ki Kur'an'ın tefsirine gerek yoktur. Tercümesini alırsın okursun diyor. Sizin fikriniz nedir? Tefsire gerek var mı?
Şimdi Kur'an'ı
Tefsir aynı zamanda bir de örnekse Elmalı'nın çevirisi ve tefsiri değerlidir.
Ve tefsiri.
Bütün herkesinki, bütün çevirmenlerin ve tefsir edenlerin değerlidir. Onu sadeleştirenler var.
evet.
Yani orada da araya elçiler konulmuş.
Şimdi Kur'an-ı Kerim
Sadece çeviri okusam, soruyorum. Hiç görmedim hayatımda.
şöyle,
Sadece çeviri okusam bana yeter mi? Bütün bu konuştuğumuz şeyleri anlamak için.
şimdi Okan Bey, Kur'an-ı Kerim aslında bir takım kendiyle ilgili sıfatları ifade ediyor. Mesela Kur'an-ı Kerim kendi kendine tefsir olduğunu söylüyor. Yani bir manada kendi müfessiri aslında Kur'an-ı Kerim. Çünkü mübin olduğunu söylüyor, apaçık olduğunu söylüyor ayetlerin. Detaylandırıldığı, fussilet, detaylandırıldığı söyleniyor Kur'an-ı Kerim'in ayetlerin. Yani Kur'an-ı Kerim de bir klasik kitaplardaki bir böyle başlangıç, gelişme ve sonuç şeklinde bir dizi olmadığı için ayetler dağınık şekilde ifade edilmiştir. Bunun da çok hikmetleri vardır. Yani mesela bir konuya ilgili duyduğunuz zaman sadece bir bölüme yönelip onu okumazsınız. Bütün Kur'an'a bakmanız gerekir. Yani Kur'an'ın aynı zamanda dinamizmini de sağlayan bir şeydir.
Neden tefsiri vardır efendim?
Şimdi tefsir şöyle, Kur'an-ı Kerim aslında işte zaman içerisinde biz farklı algılara sahip olduğumuz için ve Kur'an'ın yanına Peygamberimize ait olmayan bir yığın işte hadisler veya mezhepler ortaya çıkıp bunları Dinle birleştirildiği için bunlar, yani bunlardan oluşan bir din ortaya çıkartıldığı için insanların kafası karıştı birçok konuda. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de birçok konuyla ilgili mesela Kur'an-ı Kerim Maide Suresi 101. ayette açık bir şekilde ayet ifade ediyor. Diyor ki açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyecek şeylerle ilgili soru sorup durmayın. Kur'an indirilirken sorarsanız onlar size açıklanır. Allah onları bağışlamıştır, affetmiştir. Buradan ne anlamamız gerekiyor? Demek ki insanları dini manada ilgilendiren şeyler Kur'an-ı Kerim tarafından ortaya konulmuştur. Şimdi şöyle bir algı oluşuyor. Yani Kur'an yetmez. Bakın bu Kur'an-ı Kerim birçok ayeti çelişen bir şey.
Evet, bir eksiklik mi vardır?
Bakın şimdi o zaman şöyle bir şey oluyor biliyor musunuz Okan Bey? Yani Kur'an o zaman haşa Allah Kur'an'ı eksik gönderdi ve Peygamberimiz bunu bir şekilde tamamladı. Peygamberimiz de yetmedi bakın. İşte muhaddisler geldi, bir takım hadisler ortaya çıktı. O ilave edildi.
Kardeş sen namazı nasıl kılmayı biliyorsun? Kur'an-ı Kerim'de namaz tarifi var mıdır?
Hocam ben tamamlayayım. Ondan sonra isterseniz şey yapalım.
Bir dakika lütfen.
Bir saniye.
Namaz tarifi var mıdır?
Ama burada önemli teknik bir metottan bahsediyoruz hocam.
Teknik de yanlışa gidiyorsunuz yani.
Şimdi yani bunu böyle, yani bunu internet ortamında sorulan soru gibi yöneltirseniz yani buradan şey yapamam.
Kurban olayım sana. Peygamberi sen dinin içinden çıkaramazsın.
Hocam
Çıkardığın zaman namazı nasıl kılacağını bana tarif edemezsin.
burada peygamberi din içine sokmaya çalışıyoruz. Çıkarmaya çalışmıyoruz.
Yok. Kusura bakmayın, hiç farklı bakıyorsunuz.
Gerçek peygamberi bulmaya çalışıyoruz burada. Yani gerçek peygamber arayışı var burada.
Devam edin.
Şimdi bütün bunlarda oluşan bir din kültürü ortaya çıkıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani haşa Allah, peygamber, mezhep imamları ve muhaddislerden oluşmuş bir din var. Allah dinde kimseye ortak kılmaz Okan Bey. Allah bunu açık bir şekilde söylüyor.
Siz de onlardan birisiniz şu anda işte. Bak şimdi siz de onlardan birisiniz.
Hayır, ben Kur'an-ı Kerim'le hareketle söylüyorum. Hocam ben demiyorum ki benim düşüncelerimi dine etkileyin.
Yani insanları aydınlatıyorsunuz. Diyorsunuz ki Kur'an böyle anlaşılır. Onlar da öyle yaptılar.
Hocam Kur'an böyle anlaşılır demiyorum ben. Diyorum ki Kur'an anlaşılmaz diyenlere Kur'an'dan cevap veriyorum.
Yani siz de aynısını yapıyorsunuz şu anda. Yani şimdi ben Caner Bey'e diyorum ki
Yani Kur'an-ı Kerim